İlmek ilmek her türlü konforla buluşturmaya devam ediyoruz.
Tekkeköy'de ulaşım ağını güçlendirmek adına Kurban Bayramı öncesinde başlatılan sıcak asfalt çalışması kaldığı yerden devam ediyor. Tekkeköy Belediyesi tarafından ilçedeki 63 mahallenin daha konforlu bir ulaşım ağına sahip olması için yapılan çalışmaları Başkan Hasan Togar yerinde inceledi.
63 mahalle olan ilçemizi ara sokaklarda dahil Büyükşehir Belediye'mizle grup yolları ve ara sokaklar ilmek ilmek her türlü yol malzemesiyle her türlü konforla buluşturmaya devam ediyoruz.
Ekiplerden bilgi alan Başkan Togar burada mahallelilerle de sohbet ederek talep ve önerileri de dinledi.
Bayramdan önce başladığımız asfalt çalışmalarına bugün de Gölceğiz mahallemizde devam ediyoruz. Köylerimizin ve ilçe merkezindeki bütün mahallelerimizin yollarının standartlarına göre asfalt, BSK asfalt, beton ve parke taş olmak üzere ilmek ilmek örmeye devam ediyoruz.